Merhaba çocuklar, bu dersimizde paralarımızı yakından inceleyeceğiz. Öncelikle kağıt paralarımızdan başlayalım. Kağıt paralarımız 5 TL, 10 TL, 20 TL, 50 TL, 100 TL ve 200 TL olmak üzere 6 çeşit kağıt paramız vardır. Kağıt paralarımızın en küçüğü 5 TL, en büyüğü ise 200 TL'dir. Çocuklar, kağıt paralarımız dışında madeni paralarımız da var. Evet, madeni paralarımıza bakalım. 1 TL, 50 kuruş, 25 kuruş, 10 kuruş ve 5 kuruş çocuklar. Evet, 1 TL 100 kuruş yapıyor. Yani 100 kuruşumuz da 1 TL demektir. Şimdi örneklerden inceleyelim. 2 tane 50 kuruş, 50, 50 daha çocuklar 100 kuruş. Bakın 100 kuruş ne yapıyor? 1 TL ediyor. Yani 50 kuruşumuz bizim 1 TL yapıyor. Evet, bakalım burada 25 kuruşlarımız var. 25, 25 daha 50 kuruş, 75 kuruş, 100 kuruş yaptı. Bakın burası 100 kuruş 1 TL'dir. Yani bizim 4 tane 25 kuruşumuz 1 TL yapar. 10 kuruşlarımızı inceleyelim. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 kuruş. Bakın burası 100 kuruş. 100 kuruş yine 1 TL demektir. Yani bizim 10 tane 10 kuruşumuz 1 TL yapıyor. Evet, burada da çocuklar 5 kuruşlarımız var. Sayalım. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100 kuruş. Bakın burası yine 1 TL yapıyor.